Birincisi girdi. Bu direkt geliyor, iki yüz lirayı veren bu. iki yüz lirayı koydu direkt zaten buraya. Diğeri de geliyor şimdi. Ayrıymış gibi rol yapıyorlar ama her yerden belli yani birlikte oldukları. iki yüz lirayı uzatıyor. Ben parayı aldım. Parasının üstünü veriyorum. Paranın üstünü verdiğimde bakın cingar çıkarıyor burada, çok pahalı bu ne falan diye. O ara öbürü kalkıyor ayağa. O yaklaşıyor bu sefer. Bakın bu yaklaştı buraya şimdi. Bakın benim yüz liramı ona verecek. Bak ona yaklaşıyor. Tırnakladı hop, verdi yüz lirayı ona. O da benim paramı bana veriyor. Aldıklarının parasıymış gibi. Sonra ben uyanınca çantasından kendi parasını çıkarıyor. O senin parandı, buradan parayı alacaksın diyor. Bak yirmi lira uzatıyor şu anda. Sonra ben kovdum o ara zaten bunları dükkandan.
Paranın üstünü verince burada söylüyor işte, diyor çok pahalıymış. İşte ben almayacağım bunu, paramı geri ver falan. Ben o ara parasını geri veriyorum. Zaten bağırmaya başlayınca böyle pahalı diye bu yanaşıyor. Bakın tam burada yüz liraya ona geçirdi. Paranın üstünü aldı, cebine koydu. Benim elimde de doksan küsür lira var. İki tane teyze dükkan kalabalıkken geldiler. Ee, ondan sonra iki yüz lira verdi. Aldıkları dokuz yüz lira tutuyordu. Tabii ben parasının üstünü verdim. O ara verdiğim yüz doksan küsür lira para üstünü yüz lira eksik olarak geri verdi bana, ürünlerini almayacağını söyleyip. Ee, ondan sonra ben o ara fark edince onlar pek anlamadılar fark ettiğimi. Öbür teyzeye parayı verdi. O da aldıklarının parasıymış gibi benim paramı veriyor bana tekrardan. Ondan sonra anladığımı fark ettiklerinde de çantasından başka bir para çıkarttı. Bu senin dedi. Sen bunların parasını buradan alacaksın dedi. Fark edince bir şey yapamadım. Sinirlendiğimle kaldım, çok kalabalıktı dükkan. İki kişiydiler. elli yaşlarında. Yüzlerini yüzü falan böyle güzelce sarmışlar. Belli de olmuyordu. Hani bir tek gözleri gözüküyordu. Maske de var biliyorsunuz. Kalabalıktan faydalanıyorlar. Ee, bir de sürekli konuşuyorlar hiç susmadan. Böyle bir sinirli gibi mi diyeyim artık, böyle bağıra bağıra konuşuyorlar. Dikkatinizi dağıtıyorlar. O ara işte fark etmesek yüz lira eksik olduğunu, bir de yüz liradan alacaktık yani durduk yerde. Dışarıda ambalajlı ürünler var. Onlardan aldılar. Direkt zaten iki yüz lira uzattı. Ben de bozdum. Ee, ondan sonra olay gelişti. Yani bu bir değil iki değil. Sürekli karşılaşıyoruz böyle durumlarla. Gebze'de biraz büyük bir şehir olduğu için e, yani haftada bir desem abartmış olmam yani böyle şeyleri. Esnaf uyanık olsun, dikkatli olsun. E, onlar da parasını kaptırmasın.